Herkese merhaba. Bugün felsefe tarihinin e, en ilginç figürlerinden birine, hatta kimilerine göre bayağı karamsar ama kesinlikle kışkırtıcı bir isme odaklanıyoruz. Arthur Schopenhauer.
Evet, Schopenhauer gerçekten de farklı bir ses.
Hem de nasıl? Yani çoğu filozof evrende bir akıl, bir düzen ararken o çıkıp diyor ki hayır, temelinde kör, amaçsız, doymak bilmez bir irade var. Bu şey o dönem için büyük bir iddia.
Kesinlikle. Resmen felsefe dünyasına bomba atmış gibi.
Aynen öyle. Şimdi elimizdeki temel kaynak Stanford Felsefe Ansiklopedisindeki o kapsamlı makale. Peki amacımız ne? Sizin için Schopenhauer'un sadece hayatını, temel fikirlerini değil,
Aynı zamanda o pek de iç açıcı olmayan dünya görüşüyle başa çıkma yollarını da konuşacağız, değil mi?
tam olarak o önerdiği şaşırtıcı yolları mercek altına alacağız. Yani bu karmaşık görünen düşünce dünyasını birlikte e, anlaşılır, belki biraz da keyifli bir sohbete dönüştürelim diyoruz. Hazırsanız hadi bu derin konuya dalalım. Schopenhauer dünyasını bir açalım bakalım. Şimdi felsefesine girmeden önce bu fikirlerin nasıl bir zihinden çıktığını anlamak için biraz geriye gidelim mi? Kimdi bu Arthur Schopenhauer?
Tabii, önce insanı tanıyalım. bin yedi yüz seksen sekiz doğumlu, o zamanlar Prusya'ya bağlı Danzig'te, yani bugünkü Gdansk'ta dünyaya gelmiş.
Babası tüccarmış sanırım, hem de bayağı başarılı.
Evet evet, uluslararası işler yapan varlıklı bir tüccar. Hatta oğlunun da kendi yolundan gitmesini o kadar istiyormuş ki.
İsmini bile ona göre seçmiş diyorlar, Arthur, hani her dilde aynı yazılıyor diye.
Aynen öyle. Tam bir dünya vatandaşı, kozmopolit bir iş insanı olsun istemiş babası. Ama hayatın başka planları varmış tabii.
O trajik olay var, babasının ölümü.
Evet, Arthur on yedi yaşındayken babası hayatını kaybediyor. Muhtemelen intihar ederek. Bu Schopenhauer için çok büyük bir dönüm noktası olmuş.
Ticareti bırakıp akademiye yönelmesi o zaman mı başlıyor?
Bir süre daha babasının isteğiyle ticari eğitime devam ediyor ama e, içindeki o felsefi merak ağır basıyor. Yaklaşık on dokuz yaşında ticareti tamamen bırakıp üniversiteye yöneliyor.
Annesi de ilginç bir figür değil mi? Johanna Schopenhauer.
Hı hı. Kocasının ölümünden sonra Weimar'a taşınıyor ve orada bir entelektüel salon işletmeye başlıyor. Goethe gibi isimlerin geldiği dönemin önemli bir merkezi orası. Johanna da kendi başına tanınmış bir yazar.
Yani entelektüel bir ortamda büyümüş ama annesiyle ilişkileri pek iyi değilmiş galiba.
Evet, pek anlaşamıyorlar. Bu da önemli bir detay belki de. Yani zengin bir entelektüel çevre ama biraz mesafeli bir aile ortamı diyebiliriz.
Peki eğitimi? Üniversite yılları nasıl geçmiş?
Önce Göttingen, sonra Berlin Üniversiteleri. İlginçtir, önce tıp okumaya niyetlenmiş.
Tıp mı? Vay canına.
Evet, bu da belki bedene, biyolojiye olan ilgisini gösteriyor.
Sonra felsefeye kayıyor tabii. Özellikle iki isim onu çok etkiliyor. Platon ve e, tabii ki Kant.
Kant. Schopenhauer'un felsefesi için kilit bir isim değil mi?
Kesinlikle bütün felsefesi aslında Kant'la bir diyalog, hatta dediğin gibi bir tür hesaplaşma.
Ama akademik kariyeri pek parlak gitmemiş sanırım. Şu Hegel meselesi var bir de. O nasıl olmuştu?
Ah evet, o meşhur hikaye. Berlin'de ders verme hakkı kazanıyor doktoradan sonra ama kendine o kadar güveniyor ki
Dersine Hegel'le aynı saate mi koymuş?
ta kendisi dönemin felsefe süperstarı Hegel'le aynı saate ders koyuyor. Sonuç?
Tahmin edeyim kimse gitmemiş.
Yani neredeyse kimse. Hegel'in amfisi tıklım tıklımken Schopenhauer'ın sınıfı bomboş. Büyük bir hayal kırıklığı tabii. Üstüne bir de Berlin'de o talihsiz ev sahibesi olayı var.
O itiş kakış davası mı?
Evet, gürültü yüzünden tartıştığı terzi kadını ittiği iddiasıyla dava açılıyor ve ömür boyu tazminat ödemeye mahkum ediliyor. Bunlar da akademik umutlarını bitiriyor tabii.
Yani hem akademik başarısızlık hem kişisel sıkıntılar. Sonra ne yapıyor? Hayatının geri kalanı nasıl geçiyor?
Son yirmi yedi yılını Frankfurt'ta geçiriyor. Annesinden kalan mirasta maddi sorunu yok. Oldukça izole bir hayat.
Tek başına mı yaşıyor?
Genellikle Fransız fino köpekleriyle Atma ve Boots gibi isimler veriyor onlara ve inanılmaz katı, yani neredeyse askeri bir günlük rutini var.
Nasıl bir rutin bu?
Flüt çalıyor, öğle yemeği için hep aynı hana gidiyor, kısa bir dinlenme, tekrar okuma, uzun bir yürüyüş, sonra eve dönüp The London Times gibi gazeteleri okuma.
Dışarıdan bakınca konforlu ama biraz tek düze sanki.
Evet ama işte o ilginç tezat burada. Bu kadar düzenli, ayrıcalıklı yaşayan adam evrenin temelinde acı ve kaos olduğunu söylüyor. Bu deneyimler mi onu karamsar yaptı, yoksa felsefesi mi onu böyle yaşattı? Orası biraz muamma.
İşte geldik o meşhur felsefeye, işin gerçekten derinleştiği yer. Dünya bize iki yüzüyle görünür diyordu. Tasavvur ve irade. Nedir bunlar tam olarak?
Açalım mı biraz?
Açalım tabii.
Bu ikisi dediğin gibi onun metafiziğinin yani varlık anlayışının temel taşları. Tasavvur, Almancası Vorstellung, bizim algıladığımız dünya. Yani şu an gördüğümüz her şey, masa, sandalye, insanlar, olaylar.
Deneyimlediğimiz her şey yani.
Aynen öyle. Burada Kant'tan aldığı bir fikir var. Biz dünyayı olduğu gibi değil, zihnimizin kalıplarıyla algılarız. Zaman, mekan, nedensellik gibi.
Zihnimiz bir nevi gözlük gibi mi?
Çok güzel benzetme. Schopenhauer bu kalıpları yeter sebep ilkesi altında topluyor.
Bu ilke sayesinde dünyayı anlıyoruz, neden sonuç ilişkisi kuruyoruz, onu bireysel nesnelere ayırıyoruz. Buna bireyleşme ilkesi de diyor.
Ama
Ama bu ilke aynı zamanda gerçeğin üzerine örtüyor.
işte tam olarak bu. Bireysel nesneler dünyasını yaratırken dünyanın asıl doğasını, o tek olan şeyi perdeliyor. Peki o perdelenen şey ne? İşte o da irade, Wille.
Bu irade bizim bildiğimiz isteme gücü mü? Hani iradeli insan deriz ya.
Hayır hayır, işte kilit nokta o. Schopenhauer'ın iradesi bizim anladığımız gibi bilinçli, akıllı bir isteme değil. Tam tersi. Kör, bilinçsiz, akıl dışı, doymak bilmez, sürekli iten bir güç, bir enerji, bir dürtü. Evrendeki her şeyin temelindeki güç mü bu yani? Taştan insana kadar.
Evet, taşın düşmesinden, bitkinin büyümesine, hayvanın içgüdülerinden, insanın o bitmek bilmez arzularına kadar her şeyin arkasındaki tek ve aynı kör enerji bu irade.
Peki ama buna nasıl emin oluyor? Yani her şeyin temelinde böyle kör bir güç olduğunu nereden çıkarıyor?
Çok zekice bir argümanı var aslında. Diyor ki, normalde biz her şeyi dışarıdan algılarız, bir nesne olarak görürüz. Bu tasavvur dünyası. Ama bir tek şey var ki onu hem dışarıdan hem içeriden biliyoruz.
Kendimiz, bedenimiz mi?
Aynen. Bedenimizi hem dışarıdan bir nesne gibi görebiliriz, hem de içeriden açlığı, susuzluğu, acıyı, arzuyu, hareket etme isteğini doğrudan hissederiz. İşte bu içeriden hissettiğimiz şey, diyor Schopenhauer, o kör iradenin ta kendisidir.
Anladım. Yani kendi içimizdeki bu doğrudan deneyimi alıp tüm evrene mi genelliyor?
O zaman dışarıda gördüğüm her şeyin de özünde aynı irade olmalı diyor. Sadece onlarda içsel deneyim yok, sadece dışsal görünüş var.
Yani benim şu an konuşma isteğim de, yerdeki toz zerresi de aynı temel iradenin farklı görünümleri mi? Bu hem müthiş hem de biraz ürkütücü. Özellikle kör ve amaçsız olması.
Kesinlikle ürkütücü çünkü sonuçları pek parlak değil. Hani demiştik ya, zihnimiz o yeter sebep ilkesiyle, o prizmayla bu tek olan iradeyi sayısız bireye bölüyor diye.
Evet.
İşte trajedi orada başlıyor ona göre. Çünkü bu bölünme yüzünden aslında tek bir öz olan irade, farklı görünümleri aracılığıyla kendine karşı savaşıyor. Her birey aynı kör iradenin itkisiyle hayatta kalmaya çalışırken kaçınılmaz olarak diğeriyle çatışıyor.
Yani doğa bir savaş alanı mı? Herkes herkese karşı.
Schopenhauer için bu sadece insanlar için değil, tüm varlıklar için geçerli. Sürekli bir mücadele. Gündelik hayatımız da bundan ibaret. Asla tatmin olmayan arzular ve onlardan doğan acılar arasında gidip gelen bir sarkaç.
Bir şeye ulaşıyoruz, kısa bir haz, sonra yeni bir arzu veya can sıkıntısı.
Tam olarak bu. Tıpkı mitolojideki Tantalus gibi suya uzanıyor ama içemiyor.
Ya da Sisyphos gibi kayayı tepeye taşıyor, tam varacakken kaya geri düşüyor. Sonsuz bir çile. İşte Schopenhauer'ın o meşhur karamsarlığının temeli bu. Yaşamın özü acıdır.
Vay canına. Gerçekten karanlık bir tablo çiziyor. Peki, yani hiç mi çıkış yok? Bu acı çemberinde dönüp duracak mıyız yoksa bir umut ışığı var mı Schopenhauer'e göre?
İşte işin ilginç yanı tam da bu noktada bize bazı kaçış yolları sunuyor. Bu iradenin zulmünden en azından geçici olarak, hatta belki kalıcı olarak kurtulmanın yolları olduğunu söylüyor. Üç ana yol var aslında.
Nedir onlar? Merak ettim şimdi.
Birincisi estetik seyir, yani sanata veya doğaya dalmak. Bir sanat eserine, mesela bir tabloya, bir heykele ya da müziğe ya da görkemli bir dağ manzarasına kendimizi tamamen kaptırdığımızda ne oluyor?
Kendimizi unutuyoruz sanki. Dertlerimizi, isteklerimizi.
Aynen öyle. Bireysel kimliğimizi, arzularımızı o an için unutuyoruz. Sadece o nesnenin saf formuna, Schopenhauer'ın Platon'dan aldığı terimle ideasına odaklanıyoruz. O anda bireysel irademiz susuyor ve saf, iradesiz bir bilgi öznesi oluyoruz. İrade susunca acı da duruyor. Sanatın görevi bize bu ideaları, yani şeylerin özünü göstermek.
Peki müzik? Onun için müziğin ayrı bir yeri vardı değil mi?
Kesinlikle, hatta müziği diğer sanatlardan da üstün tutuyor. Çünkü ona göre resim, heykel gibi sanatlar bize ideaların, yani iradenin nesneleşmiş hallerinin kopyalarını sunuyor. Ama müzik çok farklı.
Müzik farklı mı?
Müzik doğrudan doğruya iradenin kendisinin bir kopyası, bir ifadesi. O melodiler, armoniler, ritimler adeta iradenin içsel çalkantılarını, iniş çıkışlarını, özlemlerini yansıtıyor.
Yani bir müzik dinlerken hissettiğimiz duygu iradenin kendisi mi?
Onun bir yansıması, evet. O yüzden bir Beethoven senfonisi dinlerken hissettiğimiz o derin keder ya da coşku, kişisel dertlerimizden kaynaklanan duygudan farklı. Duygunun saf özünü, acı veren bağlamından kopuk olarak deneyimliyoruz. Bu yüzden müzik, Schopenhauer için kısa süreliğine de olsa o kör iradeyi acısız bir şekilde tefekkür etme imkanı sunan neredeyse metafizik bir kaçış.
Çok ilginç. Peki ikinci yol neydi?
İkinci yol, ahlaki farkındalık ve merhamet, yani Mitleid. Bu biraz daha entelektüel bir yol. Şunu kavramakla başlıyor. Bizi birbirimizden ayıran o bireysellikler var ya, onların aslında bir tür yanılsama olduğunu anlamak.
Evet.
Derinde hepimizin aynı kör iradenin farklı maskeleri, farklı görünümleri olduğumuzu fark etmek.
Yani ben ve sen ayrımı aslında yok mu demek istiyor?
Temelde yok, evet.
Eğer bunu gerçekten kavrarsak, başkasının acısını gördüğümüzde onu sadece dışarıdan izlemeyiz, sanki kendi acımışmış gibi hissederiz. İşte bu derin empatiye, yani merhamete Schopenhauer Mitleid diyor ve ahlakın temeli budur diyor.
Bu anlayış egoizmi azaltıyor o zaman.
Kesinlikle, çünkü başkasına zarar vermenin aslında kendimize zarar vermek olduğunu anlıyoruz. Eziyet eden de, eziyet gören de aynı iradenin kurbanı sonuçta. Bu farkındalık iradeyi biraz olsun susturuyor.
Bu biraz Doğu felsefelerini andırıyor sanki. Peki ya kader meselesi? Determinizme inanıyordu değil mi? O nasıl bir rol oynuyor burada?
Evet, sıkı bir determinist, her şeyin bir nedeni var ve insan eylemleri de bundan bağımsız değil diyor. Karakterimiz ve motivasyonlarımız neyse öyle davranırız. Bunu kabul etmek de bir tür huzur getirebilir ona göre.
Nasıl yani?
Çünkü eğer olaylar zaten belirlenmişse, değiştiremeyeceğimiz şeyler için boşuna çırpınmanın anlamı yok. Ama burada ince bir nokta var. Bizim bir de anlaşılır karakterimiz var diyor. Bu zaman dışı bizim özümüzü oluşturan temel irade edimimiz. Doğuştan gelen değişmez özümüz gibi.
Peki bunu bilmek ne işe yarıyor?
Kendimizi tanıyarak, bu öz karakteri keşfederek onu daha iyi ifade edebiliriz diyor. Hayatımızı bir nevi bilinçli bir sanat eserine dönüştürebiliriz. Yani bir yandan belirlenmişiz ama bir yandan da kendimizi tanıma ve ifade etme alanımız var.
Anladım. Peki ya üçüncü ve en radikal yol, o neydi?
Üçüncü ve en zor, en nihai yol, çilecilik, yani asetizm, zühd. Bu, ahlaki farkındalığın da ötesine geçmek demek. Dünyanın ve yaşamın acı dolu doğasını o kadar derinden kavruyorsun ki, artık yaşama iradesinin kendisini bilinçli olarak reddediyorsun.
İradeyi reddetmek mi? Nasıl oluyor bu?
Tüm dünyevi arzulardan vazgeçmek, yeme içme zevki, cinsellik, şan, şöhret, mal mülk hepsinden feragat etmek, gönüllü yoksulluk, cinsel perhiz. Bu içgüdülere karşı verilen muazzam bir savaş. Ruhun karanlık gecesi diyor buna.
Amacı ne bunun?
Amaç, bireyleşme ilkesinin yarattığı bu acı dolu yanılsama dünyasıyla tüm bağları koparmak, iradeyi tamamen susturmak. Schopenhauer burada hem Hristiyan azizlerini, mesela Assisili Francis'i, hem de Hindu ve Budist çilecileri Buda'yı örnek gösteriyor.
Sonunda ulaşılan şey ne peki? Bir tür hiçlik mi?
Durum değil, tam tersine derin bir huzur, dinginlik, iradenin tiranlığından tamamen kurtulmuşluk hali, pozitif bir içerik taşıyor aslında.
Sanatla geçici kaçış, merhametle bağlanma ve nihayetinde iradeden tamamen vazgeçiş. Gerçekten de e, oldukça radikal öneriler bunlar. Peki, şu irade meselesine dönersek, gerçekten her şeyin temeli bu kör güç müydü, yoksa orada küçük bir esneme payı var mıydı?
Çok önemli bir nokta bu. Özellikle Schopenhauer'ın geç dönem metinlerinde, notlarında bu konuda biraz daha farklı bir ton var sanki.
Kendinde şeyin, yani varlığın bizden bağımsız gerçekliğinin tamamen ve sadece iradeyle aynı olmayabileceğini ima ediyor gibi.
Nasıl yani?
Daha çok şöyle diyor, kendinde şey, bize bizim algısal ve bedensel yapımız nedeniyle irade olarak görünüyor. Belki de varlığın bizim normal bilinçle kavrayamadığımız ancak mistik deneyimle ya da o çilecinin ulaştığı halle sezilebilecek başka boyutları vardır. İrade olmayan bir boyutu.
Bu yorum karamsarlığı biraz hafifletiyor mu?
Evet, kesinlikle çilecinin ulaştığı durumun neden sadece bir yokluk değil de pozitif bir huzur hali olduğunu da bu açıklayabilir. Bu felsefesine belki biraz panenteist bir kapı da aralıyor. Yani dünyanın bize acı dolu görünmesi belki de tamamen evrenin özünden değil, bizim onu algılama biçimimizden, o yeter sebep ilkesinin sınırlılığından kaynaklanıyordur.
Anlıyorum, bu gerçekten önemli bir ayrım. Peki tüm bu düşüncelerin mirası ne oldu? Yani Schopenhauer neden bugün hala konuşuluyor, okunuyor? Bize ne kaldı ondan?
Mirası gerçekten çok geniş ve çeşitli. Bir kere Tanrı'ya inanmadan da merhamet gibi geleneksel ahlaki değerleri savunması sekülerleşen dünyada önemli bir yankı buldu.
Evet, dine dayanmayan bir ahlak.
Aynen. Sonra bilimin her şeyi açıklayacağı fikrine karşı sanatı, özellikle müziği, hatta mistik deneyimi öne çıkarması, insanın sadece akıldan ibaret olmadığını, bilinç dışının, içgüdülerin yani o iradenin hayatımızdaki devasa rolünü vurgulaması. Bunlar hep çığır açıcıydı.
Kimleri etkiledi peki somut olarak?
Oo, liste uzun. Felsefede tabii ki Nietzsche var en başta. Onun güç istenci kavramı, Schopenhauer'ın yaşama iradesinin bir tür dönüşümü gibi. Ama Nietzsche daha olumlu bakıyor tabii. Psikanalizde Freud var, açıkça Schopenhauer'dan etkilendiğini söylüyor. Bilinç dışı, bastırma gibi kavramlar. Hı?
Edebiyatta da etkisi büyük sanırım.
Hem de nasıl? Tolstoy, Thomas Mann, Proust, Beckett, Borges, sayısız yazar onun karamsarlığından, insan ruhuna dair gözlemlerinden, acı temasından etkilendi. Müzikte Wagner, Mahler, onlar üzerindeki etkisi de çok derin.
Yani sadece felsefeyle sınırlı kalmamış, sanat ve psikolojiye de damga vurmuş.
Kesinlikle. Belki de hani günümüzde yaşadığımız o anlam krizi, teknolojiye rağmen bitmeyen tatminsizlik, hayatımızdaki akıl dışı güçlerle yüzleşme ihtiyacımız. İşte tüm bunlar Schopenhauer'ı hala bu kadar güncel kılıyor. Onun felsefesi kolay cevaplar vermiyor ama acıyla yüzleşiyor ve yine de sanata, merhamete, içsel dönüşüme işaret ediyor. Modern insanın bazı temel açmazlarına dokunuyor sanki.
Evet, Schopenhauer'un dünyasına oldukça yoğun, eee, kapsamlı ve düşündürücü bir bakış attık gerçekten.
Bize sunduğu tablo iç bakışta karanlık görünse de kör bir iradenin hüküm sürdüğü acı dolu bir dünya, aynı zamanda bu karanlıktan çıkış yollarını da gösteriyor. Sanat, merhamet ve o radikal çözüm, arzulardan arınma.
Gerçekten de hem rahatsız edici hem de bir o kadar çekici, karmaşık bir düşünce mirası bıraktı ardında. Çok katmanlı.
Peki o zaman bu sohbetin sonunda size, dinleyicimize, Schopenhauer'dan ilhamla küçük bir düşünce egzersizi bırakalım mı? Şöyle bir soru. Eğer dünyayı algılayışımız, hani o zihnimizdeki prizma bize sürekli bir mücadele ve acı dünyası sunuyorsa ve bunun temelinde de o kör irade yatıyorsa, acaba dışarıdaki dünyayı değiştirmeye çalışmak yerine kendi algımızı, beklentilerimizi, o içimizdeki dinmek bilmeyen irade fısıltısını biraz kısmayı denesek, deneyimimizi yeniden şekillendirme gücümüz ne kadar olabilir?
Hı hı. İlginç bir soru gerçekten. Cevabı kişiye göre değişir herhalde.
Evet, belki de dış koşullar aynı kalsa bile içimizdeki bu değişimin deneyimimizin rengini tamamen değiştirebileceğini düşünmek, üzerine kafa yormaya değer sanki. Bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.